Güneşik oldum bak ellerime bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte bugün DLS oynuyoruz. DLS ya futbol oyunu, eFootball gibi, PES yani. PES 2023 gibi ya da FIFA gibi. Yani ama hiçbir fark yok bence.
Ana bu TikTok gibi lan.
Başlarken
Kişileri
80'lik bir karakter veriyor.
ya bazıları
İstiyorsunuz bir tane karakter öyle. Yani şu anda başladım. Yani ben de çok fazla oynamadım.
Hakan
Desem yalan olur. Bayağı bir oynadım.
ben seni özledim Hakan.
Geçiyorum. Oyun güzel yani. Şimdi eniştemin neden DLS oynadığını anladım. Çünkü güzel. Bir sıkıntısı var. Aslında sıkıntısı da yok ama fauller çok fazla olmuyor. Yani
adres.
şuradan attım. Şöyle adam bizi değişecek şimdi. Şöyle ağla kayıyoruz. Bizim kaleci çıkıyor. Bizim kaleci kaleden çıkıyor. Durduk yere. Bilmiyorum ben.
Hayatıma tertemiz bir sayfa.
Enayi misin?
Arkadaşlar ne bakıyorsunuz?
Kaleci. Ne çıkıyorsun yani?
Kopyadan hiç haz etmem. Tüm paramı veririm.
Ananın NG çıktı. A şut. C yüksekten pas. Şu.
Sindirim sistemleri nasıl
Bu çok işe yarıyor. B de pas yani. Bu normal pas, onun bir değişikliği yok.
Oturun oturun. Pardon, sınav mı yapıyordunuz?
Ben oyunda bugün çok iyileştim.
Bazıları yoksa evet. Bir duyurum olacaktı.
Yani iyi oynamaya başladım.
Duyurun o zaman.
Neden bilmiyorum.
Okulumuzda yeni bir uygulama başlatıyoruz. Bakma. Aranızdan bir öğrenci temsilcisi seçeceksiniz.
Attım. Offside falan da oluyor.
Bu temsilci okulda sizler için yapılacak her türlü faaliyetten sorumlu olacak.
Offside'ın nasıl olduğunu anladım. Ve dün drama dersinde. Evet.
Sizin de temsilciniz aracılığıyla söz hakkınız olacak. 2 gün süreniz var.
Abi nedense oynayamıyorum şimdi.
Kendi aranızda mı belirlersiniz, seçim yaparsınız bilmem.
Konuştuğum için genelde çok konuşmam oyun oynarken.
2 gün sonra bana sonucu bildirin.
Şu Oşuman yani benim 80'lik karakterim bir kayıyor, adamı sakat bırakıyor.
Sağ olun hocam. En kısa sürede bildireceğiz.
O yüzden ondan kaymayı pek tercih etmiyorum.
Hadi ama. Dikkatinizi dağıtmayın.
Hayır hayır, offside.
Bakın diyorum. Gelin. Önüne dön.
Gol!
Ha, Kulina.
Ne oldu lan?
Kulina. Ha? Oyuncaklar dünyasındaki bütün masal kitaplarını okudum.
Sesini biraz açayım.
Herkesin bir masalı var. Ama benim yok.
Biz senin bilebileceğini düşünmüştük Kulina.
Orada saçma bir şekilde gol oldu.
Korkarım ki bilmiyorum. Ama ben
Nasıl oldu ben de anlamadım.
Çok haklısın. Sana söz veriyorum.
O bir tane karakter buldum.
Bilgin, gel benimle bakalım. Tamam.
640 650 altına falan alıyoruz. O Schiffman gibi 69'luk mu 67'lik mi ne? Güzel bir karakter. Ondan almak için para biriktiriyorum ama 3 saatlikti. Geçmişti büyük ihtimal. Ama çok güzeldi yani, hoşuma gitmişti. Zaten altın. Ha, ilk yarı bitti.
Gidince sürekli rejimde olduğunu
Da bu ne ya? Evet, kısa bir reklam arası <laughs> oldu.
Ya canım, geçici bir durummuş nasılsa.
Attım. Şu, gördüğünüz gibi yüksekten pas çok işe yarıyor.
Yok, ben aradım.
Şeyde de varmış bu. Karşına. Aa! Çok fazla
Sen oynayacağın evcilik Boş ver.
sarı kart dedim ya. Aa, sakatlandı.
Ya.
Aa, sakatlanacak bir şey yok ya.
Evet, alayım öğrenci hocam.
Ben birazcık şey oynuyorum bu oyunu.
Teşekkürler.
Yani daha bir omuzcu.
Öğrenci temsilciniz kim olacak bakalım? Tabii ki ben.
Yok ya.
O yüzden genelde çok kırmızı kart, sarı kart yiyorum. Bak gerizekalı. Oha! Oha, offside.
Kim daha çok oy alırsa o olacak.
Seçim de yapsak yine de temsilciniz görürsünüz.
Aha. Lan baksana.
Ben olurum biraz.
Sağ solu gitmiş.
Siz de işinize Siz erkeksiniz diyorsunuz.
O nasıl goldü lan?
İşinize gelmeyince aa ama kadın erkek eşittir diyorsunuz. Bir karar verin artık isterseniz.
O nasıl goldü gördünüz mü? Ama gol geçersiz offside oldu.
Tamam, Oylama yapalım. Kim seçilirse o.
Bence de. Anlaştık öyleyse değil mi?
Var. Evet, tamam. Yalnız bizim gerizekalı kaleci çıktığı için genelde ben ondan gol yiyorum. Salak gibi çıkıyor. Defansif alayım da çıkmasın.
Sana hizmetçi muamelesi yapmasını
Orta diye orta sahaya kadar çıkabiliyor. De, dur. Aa, hala bir çıkıyor.
Yani ben bu
Hayır Robinson.
her şey
Robinson Crusoe bak o kaleci de çıktı. O kaleci de çıktı. Robinson Crusoe'yu okudun mu lan? He?
Bir hastalık var mı?
İnsanlarda
Kandırdım ez yarim sonunda sezgin sözlerle kandırdım ez yarim. Şerefsiz, şimdi ağzına sıçtım. Şerefsiz.
Sabunlar bir tuhaf.
Kandırdım ez yarim.
Alışverişi ben yapacağım.
Şerefsiz. Aa! Penny'yi değiştireyim mi? Değiştireyim 63'lükte.
Çocuklar okuldan gelince
Zınk.
öyle çekilip oturacağına kalkıp bir şeyler hazırlasana.
Kandırdım Nezli yarım.
Hala oturuyor musun sen?
Oha, Crow var.
Bilge Hanım.
Ben bir tane gol atıyordum arkadaşlar. Bak kafalık gol çok güzeldi vurdum. Kafalıkla crowbar yaptım ya. Çok saçmaydı o. Neden öyle oldu ben bilmem.
Pilli benim de arkadaşım.
Keşke olmasaydı.
Hayret, başına
Bir tane çok fazla vuruş stilleri var. <laughs> Bir tane vuruş gördüm böyle.
Kulina! Kulina! Burada buldum bak.
Bitti. Tamam, yendik.
Masalların Masalı adlı kitapta bulabilirsiniz. Buralarda
Maçın adamı 56'lık. Ben şaşırdım. Toplu oynama biz miyiz o?
O domatesin
Arkadaşlar paraya ihtiyacım var. O yüzden şuradaki reklam şeyini almam lazım. Videoyu durdurmam lazım yani, anladın mı? Anladın mı? Anladın mı sen? Anladın mı? Evet geldim. Geldim. 50 liramı alır giderim. 50 altınımı.
Sihir işe yaramadı.
Ödüllerimi de alırım. Şuradan 30'umu.
Yani.
30'umu düştü.
Kulina.
Oy. Nedense her yerden para fışkırıyor. Fışkırıyor. Neden böyle ki? <gasps> 68.
Çok çok kötü durumdayım.
640 dedim bu arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Ondan alacağım. Yani benim şu anki paramın iki katı lanet olası. 45 altınım var.
Bundan sonra biraz daha az gelirseniz çok sevinirim. Sen hala sallanıyor musun?
Ama yaygın oyuncudan verecek yani. Ne kadar iyi olabilir. Hepsi bunların yaygın oyuncu. 68'i karşı 67. Yaygın. Aynen. Bu arada şutlar çok önemli. Yani. Arkadaşlar oynadığım genelde oyunlarda hep Mbappe, Messi oluyor. Ronaldo da oluyor. Adamlar her şeyden alıyorlar.
Hemen konuya gireceğim.
Ve bu da benim üzüyor. Ve yenemiyorum o adamları.
Efendim ne demek?
Yenemeyince de benim morallerim bozuluyor. Morallerim bozulunca da oynamak istemiyorum. Oynamak istemeyince o kadar emek boşa gidiyor.
Kurul başkan adayı olarak sizi önermek istiyoruz Serkan Bey.
Her şey gol yiyince de oluyor.
Ancak biliyorsunuz bu görev için evli olmak önemli bir kriter.
Evet. Arkadaşlar yine
Ama ben
uzun zaman oldu. Çok sıkıldım.
Demek
Nereye attım lan ben? Çok sıkıldım. En son böyle bir tane başlık yaptığımda ı'lar iyidir ve sıkıldım yazmıştım.
Benim iki tane.
Ne olduğunu biliyorsunuz siz. Ne yazdığımı yani orada. Çok bir şeyler oldu mu yazdım.
Maşallah.
Her şey çocuk haklıydı.
Çocuklar iyi anlaşıyorlar mı bari? Zor olmuştur sizin için çocukların kaynaşması.
Ama çocuk haklı diyorum da. Aa, bir yıl önceydi. Aa, hadi be. Bacak atıyordum lan. Bacak atma var mı oyunda?
Değil mi Hakan? Bu halde bu akşam sizi evinizde ziyaret edebilir miyiz?
Kalecileri çok gıcık oluyorum.
Hem başkanlık meselesini konuşuruz hem de ailenizle tanışmış olursunuz.
Nedense. Çünkü kaleciler olduğu yerde durmuyor, anladın mı?
Ne demek, ne demek efendim?
Sonra gol yiyorum.
Kesinlikle bekliyoruz. Tabii tabii, buyurun. Ha, ben sizi alırım büromuza.
Bunun gibi sinir oluyorum. Sinir olunca da sinirim bozuluyor.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Size. İyi günler.
Sesi neden daha fazla?
The goalkeeper eases the
Tuttum.
Volkan sen delirdin mi?
pressure.
Çok mu fazla?
Ne var?
Çok fazlaysa keserim buraları.
Hazır karın varken şu başkanlık işini bir bağlayalım.
Great ball.
Ne var? Başkan olursan bir ayağımız yurt dışında olacak.
Ay.
Bağlantılarımız artar oğlum.
Kov. Ha bu arada Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe'nin de şeyi yokmuş.
Held out by the goalkeeper.
Ben de FBSK yazdım.
Ya ne diyebilirim?
Confident pass.
Kafanı pas.
Yani sihir yaptığım halde düzelmediğine göre numara yapmıyor o
Long range effort.
Shit.
zaman. Hı?
Oha!
With that, what a goal.
Eğer büyü olsaydı yaptığı sihir işe yarar, normale dönerdi.
Solid strike there. Never in doubt.
Deliriyor adamlar.
Düzelmesini beklemekten başka çare yok.
Evet, gördüğünüz gibi. Bunun gibi gerizekalı kaleci olduğu için.
Ya delireceğim. Ay bırak birkaç gün mutlu olsun.
Çıktığı için.
Nasılsa Hakan onunla hiçbir zaman evlenmeyecek. Bak Nanacığım,
Passed well.
O yüzden.
yeni bebeğin çok önemli bir sorunu var. Gidip onunla
He must score, surely.
Aa, offside. Offside değil mi? Hadi.
He should do.
Aa! Fuck ya.
görürsün bak. Öğrenci ben olacağım.
Aa! Nasıl olur ya bu? Bu nasıl olur ya?
Göreceğiz.
That's nicely played.
Seçim kampanyaları başlasın o zaman.
Kay lan şunu.
Başlasın.
İyi olan kazansın.
Gerizekalı.
Oh, this is crisp passing.
Aa.
Kazansın.
Kızlar, acil bir toplantı yapıyoruz.
Kay şunu.
Arkadaşlar biz de burada toplanıyoruz.
Nereye atıyorsun?
Toplanalım.
Bizim gözüne atıyor.
Kızlar. Öğrenci temsilcisi kesinlikle sen olmalısın. Evet.
One team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
Ama eğer sen öyle yaptırabilirsin.
Ya.
Well cut out.
Özellikle de
Ya.
serbest kıyafetle gelme olayını.
Good distribution.
Haftanın günü serbest kıyafet.
Ya şuna geç. Değiştir.
Süper. Eğer öğrenci temsilcisi olursam gerçekleştireceğim.
Easy for the goalkeeper there.
Arkadaşlar ben bunda ne yaptım biliyor musun? Arkadaşlar ben bunda kalecide birazcık troll olmak istedim.
And with the defender now.
Ve kendi kaleme gol attım.
Haftanın bir günü
This player is taking
Hayır hayır.
ayda bir Konserler.
Aa!
Manga, mor ve ötesi ve daha niceleri.
Finds his teammate.
Delisin kızım. Bunu nasıl yapacaksın peki? Siz orasını bana bırakın.
Ağzına sıçtım.
The game seems to be mostly played in the losing team's half.
Şerefsiz çok hızlı ya.
Time for a change of tactics.
Kaleci dokunma zaten gol olmuyordu.
No cards yet from the referee.
Çok sinirim bozuldu. Ben kızgınım.
Well read.
Ben kızgın olunca ne olur? Kızgın almışım ona.
Ah, defending there.
Bak gol girecek ki mal ya. Aa bendeymiş lan top.
Confident pass.
Al lan şunu.
The striker picks it up.
Oy.
This team needs to find a way back into the match.
Ananın efsane oynadım ama gol olmadı.
With that effort. Time for a fresh pair of legs here then.
Miss Penny.
They're holding on to maximum points and long can they seal the game?
Arada yedik oyuncuları.
Eğer
Hayır hayır. Ya kodumun kalecisi çıkma yerinden.
With the goalkeeper.
dersliklerden birinde sadece bilgisayarlar olacak
Bir var ya, ben buna kayacağım ben ya. Ben buna kayacağım abi.
ve sınırsız oyun
With the ball.
<laughs>
Benim oyun Selim abi. Benim de benim de. En büyük temsilci.
The keeper collects that one.
Büyük başkan. Büyük Selim Başkan.
Hayır!
Büyük başkan.
Oh dear.
<laughs>
Goal. He has to be more composed.
Gördüğünüz gibi.
He'll hate seeing a replay of this one.
Ne? Kendi kalesine gol mü attı dedi.
What on earth was he doing?
Hop. Hop.
Good ball.
Yükselen burçlarınızı
Ağzına sıçtım.
The referee has to do something about it.
Geber.
That was a dreadful challenge.
Ya.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Oyunda her şeye sarı kart veriliyor. Sarı kartlara hayır.
At full time.
Evet. Oyun bitti.
Benim oyun Fethi. Kesin. Kesin. Kesin Fethi. Evet evet benim oyun da Fethi.
Evet arkadaşlar.
Aferin Mavi.
Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Önce yanımdan ayrılma.
Bay bay.
Sağ kolumsun ona göre.